قال الله Teala fi kitabihil kerim: فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sadakallahul azim. Yüce Rabbimiz Azze ve Celle Sure-i Ali İmran yüz dokuzuncu ayeti kerimesinde Efendimiz, rehberimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya hitaben فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ, Allah tarafından senin kalbine atmış olduğu bir rahmetten dolayı sen onlara yumuşadın, yumuşak ve merhametli, şefkatli bir şekilde davrandın. Şayet eğer katı biri, şiddet uygulayan ve şefkatsiz biri olsaydın, sen etrafındakiler dağılıp giderlerdi. Sana tabi olanlar çok az kişi olurdu. Bu ayetten görülüyor ki bizim dinimizin rehberi ve mübelliği olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şefkatli bir peygamberdir. Ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam hep şefkatı ve merhameti ümmetine tavsiye etmiştir, emretmiştir. İslam dini de şefkat dinidir, merhamet dinidir, sevgi dinidir, muhabbet dinidir, barış dinidir, huzur dinidir. İslamiyet'te şiddet diye bir şey olmaz. Mümin mümine karşı merhametli olmalıdır. İnsanlara merhamet etmelidir. Hayvanlara merhamet etmelidir. Bitkilere, canlı ve cansız bütün varlıklara merhamet etmelidir. Ve dinimiz bunu bize emretmektedir. Ve bilelim ki dinimizi şiddetle yan yana getiren dinimize iftira etmiş olmaktadır. Müslümanlara iftira ve Müslümanları aşağılamaktadırlar. Bunların oyunlarına gelmemek lazım. Bunların yapmış oldukları bu fitneye düşmemek lazım. Onların yaptıkları o kustukları o kine, o nefrete kendileri içinde boğulmaları lazım. Dizilerle ve sosyal medyalarda dinimizi şiddetle yan yana getiren bir kesim vardır. Dinimize o şekilde saldırıp dinimizi insanlık nezdinde şiddet dini imiş gibi göstermek istiyorlar. Ama dinimizin hoşgörü dini olduğunu, sevgi ve muhabbet dini olduğunu herkes görmektedir. Elhamdülillah.
Biz bu din, dine mensup olduğumuzdan dolayı Rabbimize sonsuz hamdü senalar ederiz. Peygamber ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem İrhamu men fil ard yerhamkum men fis sema. Yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Eğer siz hayvanlara, dilsizlere, bitkilere, insanlara merhamet ederseniz Allah da size merhamet eder diye Peygamber Efendimiz her seferinde bize tavsiyede bulunmuştur. Ve bilelim ki dinimize saldıran ve Müslümanlara saldıran kul mutu bi gayzikum, siz kininizle, nefretinizle ölünüz diye ayet-i kerime inşallah tecelli edecektir. Ve hemen bu ayet-i kerimeden önce aklımızdan çıkarmayacağımız bir ayet-i kerime vardır. وَلَاِنْ مُتُّمْ اَوْ قُتِلْتُمْ لَاِلَى اللّٰهِ تُحْشَرُونَ. Andolsun ki eğer siz ölseniz veya öldürülseniz siz Allah'a haşrolunacaksınız. Allah'ın huzurunda toplanacaksınız. Bir bitki gibi, bir hayvan gibi yok olup gitmeyeceksiniz. Allah sizi şuur sahibi, akıl sahibi olarak yaratmıştır. Ey insanoğlu, sen inansan da, inanmasan da Allah'ın huzurunda toplanacak, toplanacaksın. Allah'ın huzurunda hesap vereceksin. Dolayısıyla sen kaç köşe, kaç köşeyi dönersen dön, son köşede Azrail beklediğini ve kabirden sonra Allah'ın huzurunda hesap vereceğinin farkında olman lazım. Ve ey Müslüman kardeşim, sen de dinini iyi öğren. Dinini kitaptan, peygamberden öğren, Resulullah'tan öğren, ulema-i kiramdan öğren, sosyal medyada dizilerden öğrenme. Çünkü kasıtlı bir şekilde dinini sana, seni de dinine düşman ediyorlar. Seni mümin kardeşine düşman etmek istiyorlar. Böyle bir oyuna gelmemen lazım. Müslüman ismi üzerindedir. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedi. Müslüman odur ki özünü Allah'a teslim etmiş, ne eliyle ne diliyle insanlara, Müslümanlara, canlılara eziyet vermeyen kimsedir. Bir Müslüman böyle olmalıdır ve dinimiz bunu emrediyor. Başka bir şey değildir. Onların dinimizce dinimize saldırdıklarını bilmemiz lazım ve asla onlara ve onların oyununa gelmememiz gerekir. Kardeşçe huzur içerisinde bu güzel vatanımızda yaşamaya ve aynı zamanda dinimizi en güzel şekilde temsil ve tebliğ etmeye gayret etmemiz lazım.